Merhaba arkadaşlar, gecenin sorusuyla sizlerle beraberiz. Bugün sizlerle bir dörtgen sorusu çözeceğiz. Vakit kaybetmeden hemen sorumuza geçelim. Bakın sorumuzda şöyle bir ifade var. ABCD'nin bir dörtgen olduğu ifade edilmiş. BAD açısıyla BCD açısının buradan 90 derece olduğu bize veriliyor. Yine BE uzunluğu BC uzunluğuna eşit olacak. DC'nin 12 birim, ED'nin de 8 birim olduğu verilmiş. X'in kaç birim olduğu bize soruluyor arkadaşlar. Hemen şunu yapalım. Bakın şuradaki ABE dik üçgeninde ben şuradaki kenar uzunluğunu A dersem, şurada Pisagor yazdığınız zaman şuradaki BE uzunluğu A'nın karesi artı X'in karesinin kareköküne eşit olacak. Eşitlikten dolayı o zaman BC uzunluğu da buradan ne gelir? A'nın karesi artı X'in karesinin karekökü gelmiş oldu. Yine burada biz B ile D'yi şöyle doğrusal olacak şekilde birleştirirsek dikkat ederseniz burada iki tane dik üçgen olmuş oldu. Hipotenüsleri eşit olduğundan dolayı yazacağımız Pisagor bağıntıları ne olacak bu üçgenler için? Eşit gelecek. Öyleyse ABD üçgeninde BD'nin karesi dersek o zaman dik kenarların kareleri toplamı olacağından A'nın karesi artı x artı 8'in karesi eşittir diyeceğim. BCD üçgeninde Pisagor yazarsak BC'nin karesi, yani şu köklü ifadenin karesini alırsam kökten kurtulacak. O zaman burası A kare artı x kare geldi. Artı 12'nin karesinden de ne gelmiş olacak? 144. A kareler dikkat ederseniz birbirini götürdü. X kareyi bu tarafa attık. O zaman x artı 8'in karesi eksi x'in karesi eşittir 144 geldi. Hemen iki kare farkını uyguladık. Bir farkı bir de toplam olacaktı. Farkını alırsam x'ler gider. O zaman 8 geldi. Toplamını alırsanız da arkadaşlar 2x artı 8 eşittir ne olacakmış? 144. 8'e bölersem her iki tarafı buradan. O zaman 2x artı 8'in biz buradan kaç olduğunu göreceğiz. 18. 8'i diğer tarafa attık. O zaman 2x eşittir buradan ne gelmiş oldu? 10. 2'ye böldüm. O zaman x'im de buradan ne gelmiş oldu? 5 birim olarak çıkmış oldu. Yani cevap ne geliyor buradan? Bursa. Bir de şöyle bir çözüm yapmaya çalışalım arkadaşlar. Şurayı bir temizleyeyim şöyle. Şimdi ben burada şu E noktasının A'ya göre şöyle bir yansımasını almış olsaydım. Yansımasını alacağımdan dolayı şuradaki parçalar ne olacak? Birbirine eşit. Şimdi BC'yi de şöyle uzatayım. Şimdi simetri olduğundan dolayı ne olacak? Birebir oldu. Dikme taban 2'ye böldüğünden ikizkenar gelecek. Eğer burada şuraya da T dersem TC'nin doğrusal olduğunu söyleyebilirsem artık işlemim daha da kolaya binmiş olacak. Şöyle yapayım. Şuranın da x olduğunu biliyorum. Şimdi ben şuradaki açıya alfa dersem şuradaki açım da alfa gelmiş oldu. Şuradaki açıya da biz beta diyelim. Şimdi alfa ile beta'nın toplamı ne geliyor buradan? 90 geldi. Şimdi buranın doğrusal olduğunu düşünürsem burası beta ise burasının ne gelmesi gerekiyor? Alfa gelmesi gerekiyor. Şimdi şuraya dikkat et bak.
ABCD dörtgenine baktığın zaman A açısıyla C açısının toplamı 180. O zaman D ile de B'nin toplamının olması lazım 180. Yani buradaki açıya ne düşmüş oldu? 180 eksi alfa. Şurada da alfa var. O zaman burası ne gelmiş oldu? 180 geldi. Öyleyse BT'nin olması gerekiyor burada? Doğrusal. Şimdi doğrusallığını gördükten sonra hemen şunu yapalım. C ile E'yi şöyle birleştirirsem arkadaşlar, şuraya dikkat et. Bak muhteşem üçlü oluşmuş oldu burada. O zaman buradaki açım ne gelmiş oldu? 90. Dikten dikinde o zaman öklit yazacağım. Nereye göre? Dik kenara göre. Neydi? 12'nin karesi yani 144 eşittir. Dikmenin 12 tarafında ayırdığı parça çarpı hipotenüs olacaktı. O da ne geldi? 8 çarpı 2x artı 8 geldi. Demin bu ifadeyi zaten şurada çözüme ulaştırmıştık. X'imiz de buradan kaç gelmiş oluyor arkadaşlar? 5 birim yine gelmiş olacak. Umarım faydalı bir soru olmuştur arkadaşlar. Bir diğer videomuzda da görüşmek üzere. Esen kalın, hoşça kalın. Hayırlı geceler olsun arkadaşlar.